dört yüz kişilik düğün salonu, aşçılık ve pastacılık kurslarının düzenlenebileceği altyapıya sahip bir semt merkeziyle iki adet kreş ve aletli spor salonu yer alıyor. iki. Gültepe Spor Kompleksi. Gültepe semtindeki eski ekmek fabrikasının bulunduğu alan üzerine inşa edilen Gültepe Spor Kompleksi, bölgeye bu zamana kadar yapılmış en büyük kamu yatırımı olarak dikkat çekiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle tamamlanan komplekste kapalı voleybol ve basketbol sahası, maçların seyredileceği üç yüz kişilik tribün, pilates ve fitness gibi çeşitli spor aktiviteleri için ayrılmış üç salon, halı saha, otopark ve bisiklet parkı yer alıyor. üç. Yemişçizade Konağı. Kestelli bölgesinde on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiş tarihi Yemişçizade Konağı, restore edilerek yeniden kente kazandırıldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile yapılan işbirliğiyle tarihi bina Kurtuluş Müzesi adıyla hizmet verecek. Yeni müze, Kemeraltı Çarşısı ve tarihi Agora kazı alanı arasında kalan bölgeye yeni bir misyon kazandıracak. dört. İkizevler Semt Merkezi. Halil Rıfat Paşa Caddesi üzerinde yer alan ikiz binalar aslına uygun şekilde restore edilerek yeniden ayağa kaldırıldı. Toplam beş yüz seksen beş metrekarelik alana sahip İkizevler, Konak Belediyesi'nin yeni semt merkezi olarak hizmet verecek. Başta kadınlar ve çocuklar olmak üzere semt sakinlerinin yararlanacağı sosyal bir merkez olacak. beş. Konak Belediyesi Yenilikçi Öğrenme Merkezi. Konak'ın en eski yapılarından biri olan Tarihi İstiklal İlkokulu, hazırlanan projeyle yeniden şehre kazandırıldı. bin dokuz yüzlü yılların başında inşa edilen ve yıllarca eğitim yuvası olarak hizmet veren tarihi bina, İzmir Kalkınma Ajansı'ndan alınan destekle restore edilirken, Kentimiz İzmir Derneği ile yapılan işbirliği doğrultusunda Yenilikçi Öğrenme Merkezi olarak yeniden çocuklar ve gençleri ağırlayacak. altı. Yenişehir Roman Kültür Merkezi. Tepecik semtindeki yüz on altı yıllık tarihi bina, hazırlanan restorasyon projesiyle Roman Kültür Merkezi'ne dönüştü. Bölgede yaşayan Roman vatandaşların yararlanabileceği merkezde okuma yazma, yaratıcı drama, temel müzik eğitimi, ritim, üflemeli yaylı sazlar, film, belgesel ve fotoğrafçılık kursları düzenlenmesi planlanıyor. Açılacak kurslardan biri de müzik aletleri bakım ve onarım kursu olacak.
yedi. Konak Engelsiz Yaşam Köyü. Türkiye'ye örnek bir proje olarak hayata geçirilen Engelsiz Yaşam Köyü sadece Konak'ta değil, İzmir metropolünde yaşayan engelli çocuk ve gençlerin eğitim ihtiyacına yanıt veriyor. Engelli Bireyleri Koruma ve Eğitim Vakfı E B K O V işbirliğiyle Eşref Paşa Hastanesi'nin arkasında yer alan vakıf tesislerindeki Engelsiz Yaşam Köyü'nde zihinsel, bedensel engelli ve otizmli çocuklara özel eğitim, rehabilitasyon ve fizyoterapi hizmeti veriliyor. Merkez kısa sürede başarılı çalışmalara imza atarken binlerce çocuğumuza güven içinde eğitim imkanı sunmaya devam ediyor. sekiz. Minikler Konağı. Okul öncesi eğitime destek için Minikler Konağı adıyla kurulan kreşlerin sayısı giderek artıyor. İlk ikisi Engelsiz Yaşam Köyü'nün içinde açılan Minikler Konağı'nın iki tanesi de Toros Sosyal Tesisinde bulunuyor. dört ila altı yaş arası çocukların ücretsiz eğitim gördüğü Minikler Konağı'nın sayısı yeni açılacaklarla artacak. dokuz. Mübadele Parkı ve Heykeli. Göçmen nüfusunun yoğun yaşadığı Atilla Mahallesi'ndeki boş arazi, mübadeleyle ana yurtlarından göç ettirilmiş göçmenlerin anılarının yaşatıldığı bir parka dönüştü. Konak Belediyesi'nce yapımı tamamlanan Mübadele Parkı içine, mübadele döneminde yaşanan acıları temsil eden göç heykeli de yerleştirildi. Mübadele Parkı ve heykeli, iki yakanın insanlarının o günkü acılarını ve anılarını gelecek kuşaklara taşıyacak. on. Konak Gençlik Destek Merkezi. Tarihi Kemer Tren İstasyonu, Konak Belediye Başkanı Abdül Batur'un girişimi sonucu Konak Gençlik Destek Merkezi olarak kente kazandırıldı. Merkezde gençler için uyuşturucu ve madde bağımlılığıyla mücadelenin yanında mesleki eğitim ve sosyal uyum çalışmalarıyla da bağımlılıkla mücadelede yüksek başarı hedefleniyor. Merkez, Bir Hayata Dokun Derneği ile yürütülen Sıfır Kayıp projesiyle ülkemizin en önemli toplumsal sorununun çözümü için hizmet verecek. on bir. Konak Sosyal Destek Merkezi. İlçe sınırları içinde yaşayan yardıma muhtaç vatandaşların talep ve ihtiyaçlarına cevap vermek için Sosyal Destek Merkezi yaşama geçirildi. Konak Halk Kart sistemiyle hizmet veren merkez, bizim marketle gıda, bizim mağazayla giysi, bizim evle de eşya yardımında bulunuyor. Sosyal Destek Merkezi, hayırseverlerden gelen bağış ve yardımların aktarılmasında da köprü vazifesi görüyor.
on iki. Kahramanlar Kapalı Pazar Yeri. Kahramanlar semti sakinlerinin kapalı pazar yeri ihtiyacı giderildi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait Kahramanlar Otoparkı'nın alt katı yapılan düzenlemeyle kapalı pazar yerine dönüştürüldü. Şimdilerde bölge sakinleri rahat ve güvenli bir şekilde pazar alışverişlerini gerçekleştiriyor. on üç. yedi yirmi dört Açık Kütüphane. Genç beyinlere yeni dünyaların kapısını açacak Konak Belediyesi İzmir Milli Kütüphane Karataş Şubesi hizmete açıldı. Konak Belediyesi ve İzmir Milli Kütüphane Vakfı işbirliğinde yapımı tamamlanan kütüphane, Karataş semtindeki Dario Moreno Sokağı girişinde yedi gün yirmi dört saat hizmet veriyor. Yapımı devam eden projeler. Beştepeler Sosyal Tesisi ve Pazar Yeri. Birinci kadriyede yer alacak beş yıldızlı tesisin inşaat çalışmaları sürüyor. altı bin metrekarelik bir alan üzerinde dört katlı olacak tesisin bodrum katında yirmi beş araçlık kapalı bir otopark, üst katlarındaysa yetmiş iki tezgahlı bir pazar yeriyle nikah törenlerinin de yapılabileceği yüz doksan beş kişilik çok amaçlı bir salon bulunuyor. Aydın Erten Rekreasyon Alanı ve Macera Parkı. Tarım ve Orman Bakanlığı ile yapılan görüşmelerin ardından tahsisi alınan Çınartepe Aydın Erten Rekreasyon Alanı tüm İzmirlilere hizmet verecek bir macera parkı ve aktivite merkezine dönüşüyor. İçinde kafe ve restoranların da yer alacağı projenin çalışmaları başladı. Dijital Araştırmalar ve Gençlik Merkezi. Alsancak'ta bulunan Türkan Saylan Kültür Merkezi yenilenirken bir katı Dijital Araştırmalar ve Gençlik Merkezi için ayrıldı. Kurulacak merkezde geliştirilen yeni teknolojiler ve güncellemelere dair söyleşi, atölye ve paneller düzenlenecek. Kalan diğer katlar kültür ve sanat çalışmalarına hizmet verecek. Çınarlı Çocuk Bilim Merkezi. Düzenleme çalışmaları başlayan Çınarlı Rekreasyon Alanı'na kurulacak planetaryumla çocuklar için gökyüzüne bir pencere açılacak. Bilim merkezi sayesinde çocuklar evrenin büyülü güzelliğini görebilecek. Yapımına başlanan merkez çok yakında hizmete girecek.
Evet, İzmir'in kalbi konağa değer diyoruz ve bugün Konak usta bir elin önderliğinde gelişiyor, değişiyor, yenileniyor. İzmir'imizin kalbi Konak'ta sosyal demokrat belediyeciliğin temel değerleri, katılımcılık ve insan odaklı yerel yönetim anlayışından ödün vermeden Yepyeni bir Konak için yepyeni yatırımlarla Konaklı hemşehrileriyle el ele, gönül gönüle, yürek yüreğe, ilçemizin umut dolu aydınlık yarınları için çalışmaya devam eden Konak Belediye Başkanımız Mimar Sayın Abdül Batur'u kuvvetli alkışlarınıza davet ediyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sayın Genel Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve İYİ Parti'nin çok değerli Genel Başkan Yardımcıları, İYİ Parti'mizin çok değerli Grup Başkan Vekili, Sayın Parti Meclis Üyelerimiz, Sayın Yüksek Disiplin Kurulu Üyem, Sayın Milletvekillerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti ve Saadet Partilerimizin çok değerli il başkanları, ilçe başkanları ve değerli yöneticileri, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, sivil toplum, demokratik kitle örgütlerinin, meslek odalarımızın çok değerli temsilcileri, sevgili belediye başkanı arkadaşlarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, her zaman birlikte çalışmaktan onur duyduğum muhtar kardeşlerim, değerli Konaklı hemşerilerim, Yenişehir ve Hilal Mahallesi'nin çok değerli sakinleri, sevgili İzmirliler, çok değerli basın mensupları, yapımını tamamladığımız ve yapımına başladığımız